Dizinin yeni bölümünde yaşanan son olaylardan sonra en son Zeynep Halil'le her ne kadar hayatına yeni bir başlangıç yapmak istese de sonradan Songül Zeynep ile Halil'in tekrar arasını bozmayı başaracak. Ve Halil en son Zeynep'e kızdıktan sonra konaktan gidince Zeynep deliye dönecek. Ve en son Halil'in bir kaza geçirdiğini öğrenince artık Zeynep her ne kadar bir an önce Halil'i bulmak için elinden geleni yapmak istese de Halil'i bulması o kadar kolay olmayacak. Ve Songül ile Tülay en son konak için birbirlerine girince Zeynep artık her şeyi bırakıp gideceğini ve her şeyi onlara bırakacağını söyleyecek. Ve Songül ile Tülay bunları duyduktan sonra artık akılları başlarına gelmeye başlayacak. Çünkü Zeynep'in bu zor günlerinde artık bir önce Halil'i bulmak için ellerinden geleni yapacak. Ve Zeynep her ne kadar Halil'i kaybettiğini düşünse de sonradan iyi haberi alacak. Çünkü Halil'in hastanede olduğunu öğrenecek. Ve hastaneye gidip Halil'le karşı karşıya geldikten sonra mutluluktan havalara uçacak. Ve bundan sonra Halil'i asla üzmeyeceğini söyleyecek. Ve Halil Zeynep sayesinde bir an önce toparlanıp ayağa kalkmaya başaracak. Gözde ise her ne kadar bu ikiliyi ayırmak istese de sonradan bu ikilinin aşklarını gördükçe artık aralarından çekilmeye karar verecek. Evet arkadaşlar, şimdilik analizimiz bu kadardı. Siz de görüş ve önerilerinizi bizlerle yorumlarda paylaşsanız sevinirim. Şimdilik hoşça kalın. Yeni bir videoda görüşmek dileğiyle.